Babus Selam. Peygamberin Cennet Komşuları. Yüce Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman edenlerin hayatları güneşin doğuşuyla gecenin karanlıktan sıyrılıp parıldamaya başlayan bir gün gibi aydınlanmıştı. Kararmış ve buz tutmuş vicdanları iman ateşiyle eriyip sevgi, merhamet ve fedakarlık çiçeklerinin açtığı bir rahmet bahçesine dönüşmüştü. Daha fazla dünyalık kazanmak için faiz, kumar, aldatma gibi kötülükleri irtikap etmekten uzaklaşıp, ellerindeki dünyalık ile ahiretlerini imar etmenin ve oradaki derecelerini yükseltmenin gayretine girmişlerdi. Bu gayretle bir taraftan gecelerini namazla, Kur'an'la ve zikirle, gündüzlerini de oruçla ihya etmeye çalışırlarken, diğer taraftan da yetime, yoksula, yolda kalmışa, dara düşmüşe, hatta aç ve susuz kalmış hayvanlara yardım etmenin imkanlarını aramışlar, bu uğurda ellerinden geleni fazlasıyla yapmışlardı. Çünkü hayatlarına yön veren onlarca ayet ve hadisi şerifte namaz kılmaları, oruç tutmaları, Allah'ı zikretmeleri emredildiği gibi, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeleri, yolda kalmışlara infak etmeleri, yoksulları doyurmaları da emrediliyordu. Veya tersinden bakılacak olursa, ahirette cehennemlik olanların suçları namaz kılmamak, ibadetleri yerine getirmemek olduğu kadar, yoksulu doyurmamak, ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmamaktı da. Cennetlikler günahkarlara uzaktan uzağa sorarlar. Sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir? Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu da doyurmuyorduk. Müddessir Suresi kırk kırk dört. Allah yolunda infak etmenin Allah'a verilmiş güzel bir borç gibi olduğu ve karşılığının fazlasıyla alınacağının müjdelenmesi, yine Allah yolunda infak edenlerin misalinin toprağa ekilen ve yedi yüz tane veren bir tek tane gibi olduğunun bildirilmesi, Müslümanları iyilik ve infak yarışına sokmuştur. Öyle ki zengin olanları kıskanmalar, bu zenginliğin sağlayacağı rahatlık ve lüks için değil, zenginler gibi Allah yolunda infak edemeyip, bunun sevabından mahrum kalındığı içindi. Şu rivayet buna güzel bir örnektir. Bir gün başta Ebu Zer radıyallahu anh olmak üzere, muhacirlerin fakir olanları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dediler.
Ya Resulallah, zenginler cennetteki yüksek dereceleri ve ebedi nimetleri alıp gittiler. Çünkü onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyorlar, ancak onlar sadaka veriyor, biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyor, biz edemiyoruz. Sahabilerini dinleyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onların gönlünü şu müjdesiyle aldı. Ben size bir şey öğreteyim mi? Onunla sizi geçenlere yetişir, sizden sonrakileri de geçersiniz. Hem hiçbir kimse sizden daha faziletli olamaz. Ta ki onlar sizin yaptığınız gibi yapmış olsunlar. Her farz namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber derseniz tamamı doksan dokuz eder. Yüzün tamamında da La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz günahlarınız denizin köpüğü kadar da olsa affolunur. Müslim, Ebu Davud. Müslümanları Allah yolunda harcamaya yönelten bu müjdeler arasında bir tanesi var ki toplumlarda hor görülen, ezilen ve dışlanan yetimlerin el üstünde tutulmasını sağlamıştır. Çünkü işin ucunda cennette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmak vardır. Şöyle buyuruyor rahmet elçisi Peygamber Efendimiz. Kendi yetimini veya başkasına ait bir yetimi himaye edip koruyan kimseyle ben, cennette şöyle, işaret parmağı ile orta parmağını göstererek yan yana bulunacağız. Müslim. Bütün bu müjdeler, bir sadakayı cariyenin, yani faydası devam eden, kendisinden istifade edilmeye devam edilen bir hayırlı işin, eserin sahibinin ölümünden sonra da sevap kazanmaya devam ettiği müjdesiyle birleşince, ortaya yapılan iyiliği devamlı hale getiren vakıflar çıkmıştır. Ve İslam medeniyeti adeta iyilik ve yardım eli her tarafa, her ihtiyaç sahibine ulaşan vakıf medeniyetine dönüşmüştür. İşte bu sayımızda bu önemli konuyu işledik. Konuyla ilgili söyleşimizi ise Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü Sayın Mehmet Savaş Polat Bey ile gerçekleştirdik. İslam güneşinin doğuşundan önceki cahiliye döneminde olduğu gibi daha çok kazanmak, hep kendileri kazanmak için dünyayı kana ve gözyaşına boğup, her tarafı yetimler, ihtiyaç sahipleri ve muhacirlerle dolduran yirmi birinci yüzyılın cahiliyesi karşısında vakıf ve vakfetmek misyonumuzu yeniden kuşanmanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Selam ve dua ile.